altı Şubat iki bin yirmi üç. Yüreklerimizi yakan, hafızalarımıza kazınan bir tarih. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi ailesi o büyük felakette kırk üç mesai arkadaşını sonsuzluğa uğurladı. Aralarında can kurtarmaya and içmiş on iki hemşire de vardı. Her biri bir annenin, bir evladın, bir hastanın umuduydu. Bugün onları unutmamak için sessiz adımlarla bir yürüyüşe çıktık. Acımız hala taze, yaramız hala açık. Ama unutmamak için, unutturmamak için buradayız. Önlüklerinin ardında kocaman yürekleri vardı onların. Depreme yakalanmasalardı bugün yine başkalarının hayatı için koşturuyor olacaklardı. Onlar görevleri başında değilse de yüreklerimizde görevlerini sürdürüyorlar. Saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Sizi unutmadık, unutmayacağız. Birlikte çıktığımız her yolda sizin iziniz var.